Sonunda Fortnite oynayacağım. Bir dakika, bu sözleşmeni kabul edin.
Verme.
Kabul edin ya.
Bu faturalar da ne yahu? Bütün paramızı kaptırmış ya kız bu. Alo, çocuk esirgeme kurumu mu? Şimdi seni yedim var ya.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Anne, ne oluyor ya?
Sanki bilmiyor da. Bütün paramızı bitirmişsin, bitirmişsin.
Yardım.
Bakayım bu terlik olur mu? Yok, bu olmaz. Aha, şimdi yedim seni.
Ah. Çocuk esirgeme kurumuyuz.
Ne yapacağım ben şimdi, çocuğu öldürdüm. Zaten çocuk öldü, gerek de kalmadı ama. Hanımefendi, bu çocuğun hali ne? Mezarı nereye dikecek deseydin bari. Geliyorlar peşimden.